Herkese merhaba. Sıcak bir güneşli gündeyiz. Ee, Omma Okan Kılıç Paranormal YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün terk edilmiş özel mülk olan Kıyı Emniyet binasındayız. Ee, bugün kameraman oğlum Arda. Merhaba da oğlum.
Merhaba.
Birazdan onu göstereyim sizlere. Şimdi buraya normalde girilmesi yasak ama biz gizli gireceğiz. İçeriği size göstermek istiyorum. Ee, birazdan sizlerle devam edeceğiz. Gel oğlum. Evet, şu anda bir giriş buldum. Normalde her taraf tel örgülerle çevrili. Üzerinden atladım ve giriş yaptım. Hızlıca buraya göstereceğim çünkü dediğim gibi girilmesi yasak bir yer. Şu binadan başlayalım. Gel.
Güneş köyler var.
Gel bakalım.
Burada.
Bu arada muazzam bir manzarası var. Şurada bir gözlem kulesi görünmekte.
Var burada.
Gel bakalım. Şimdi ön tarafta da iki tane bina var. İçeriye bakalım. Girebilecek miyiz? Girersek göstermeye çalışacağım.
Bu örümcek ağıyla kaplı.
Hı. Bu arada tabii ki konum olarak çok iyi olduğu için hakikaten yani burada oturup keyif yapmak muazzam olur. Şimdi bakalım buraya girmeye çalışacağız bir şekilde. Gel bakalım.
Çekmek ister misin birazcık? Tut sen bunu. Tripodu bana ver. Evet, şu an kamera oğlum Arda'da. Bakalım. Normalde bunlar bu şekilde kalkıyor diye biliyorum. Gel bakalım. Gel, gel, açılmadı. Başka bir tane deneyelim.
Burada açılmadı.
Gel. Ee, zor da olsa içeriye girdim. İçerisi muazzam. Şimdi hep beraber içeriği izleyeceğiz. Ee, kanala abone olup beğeni yapmayı unutmayın beğendiyseniz. Instagram sayfasında takip edebilirsiniz. Omma Okan Kılıç. Hep beraber gezelim. Haydi bakalım. Arka taraf kilitli. Gel bakalım. Al bakalım. Sen çek, ben bir ışık yapayım. Daha güzel bir görüntü alalım. Etrafı gösterebilirsin. Yavaş yavaş. Çok eski tarihi bir yer.
Kapkara bir şey var orada.
Nerede? Herhangi bir şey.
Siyah boymuşlar orayı.
Orada şey, e, soba çıkışı. Soba çıkışı olduğu için.
Tahtalarını da sökülmüş.
Gel bakalım. Burası kirli. Evet, şurayı merak ediyorum. Bakalım.
Sanırım bura resim yeriydi. Çok tarihi bir yer.
Çok eski bir yer, evet.
Eskilerden kalma. Mesela buradaki her şey gitmiş.
Gitmiş burada.
Duydun mu?
Duydum. Yukarıdan geliyor.
Yok, ağaçlardan geliyor. Gel bakalım. Çok elleme her yeri. Gel. Bakarız tek tek. Açılıyor mu?
Açılıyor.
Burası ufak bir çay ocağı gibi bir yer. Evet, zaten ön taraftaki verandadan belli. Çok bir yerde dokunma, tamam mı?
Tamam. Çatı da yıkılmış.
Evet. Eski bakımsız olduğu için. Gel bakalım. Buralar muhtemelen şey, mutfağa ait depolama alanları gibi bir şey. Al bakalım. Küçük kameraman. Benim üst tarafı alıyor değil mi böyle?
Hı hı.
Tamam. Etrafı gösterebilirsin istediğin zaman.
Kırılmış bura.
Tabii. Buraya dikkat et, tamam mı? Ayağın girmesin.
Tamam.
Kaldır kamerayı, kaldır.
Bu kapı herhalde açılmıyor.
Yok. Burası bu kadar. Bence diğer yerleri gösterelim. Sen biraz etrafı göster burada. Çıkalım. Gel. Kamerayı biraz daha yavaş çevirmen lazım. Çok hızlı çevirme. Tamam.
Tamam.
<laughs>
Kapıya tahta koymuşlar, o yüzden açılmıyor.
Yok, onunla alakası yok. Kapalıdır. Ya da sıkışmıştır. Şimdi zorlamak istemedim. Evet, bu bölüm bu kadar. Diğer taraflarda birlikte gezmeye devam edeceğiz. Evet. Oradan çıktık. Şimdi devam ediyorum. Üst taraflara gideceğiz. Gel oğlum. Bir bakalım buraya girebilirsek gireceğiz. Gelemezsek yapacak bir şey yok. Şurası şöyle. Sen bekle orada. Şantiye halinde gibi. Bakalım, çok bir şey yok içinde. Göstereyim şöyle kısaca. Girmeye gerek yok. Kontrol odası gibi. Orası kapalıydı zaten. Pek bir şey yok içinde. Şurası açılıyor mu bakalım? Kapalı. Gel bakalım, ön tarafa gidelim.
Evet. Fener'in olduğu kısma geldik. Şurada muazzam bir oturaç var. Arazi bu şekilde. Büyük. Şuradan aşağıya bir iniş yolu var. O da sanırım burada herhalde bir tekneleri falan vardı. O tarz bir yer var galiba. Sahili muhteşem. Şöyle bir manzara. Çok güzel koyları var.
Ve aşağıda bir
Muazzam. Gel. Şöyle. Muazzam sahili var. Evet, burası bu. Otur oğlum burada istersen. Manzaraya karşı. Buradan da yol var. Ama inmeye gerek yok. Çok güzel. Çok iyi ya şuralar falan. Giriş. Burası da kilitli tabii ki, içerisini gösteremiyorum. Evet, Omma Okan Kılıç Paranormal takipçileri ve yeni izleyenler, eee, bu tarz yerleri size göstermeye devam edeceğim. Aynı zamanda gece paranormal çekimlerimize devam edecek. Eee, gündüz çekimlerine tabii ki oğlum Arda ile çoğunlukla gitmeye devam edeceğim. Tehlikesiz yerlere. Eee, biz bu manzaranın keyfini çıkaralım. Siz de birazcık eee, kanalımızı incelemeye, yeni gelenler için söylüyorum. Eski videolarımıza bakmaya, göz atmaya devam edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.